Hadi çocuklar, hadi.
Tamam anne.
Geliyoruz Çıt Çıt teyze. Bugünü nasıl iple çektim bir bilseniz, ah bir bilseniz.
Evet evet, kesinlikle. Hatta ben dün gece heyecandan uyuyamadım anne. <laughs> Ya.
Sergiden değildir o. Sergi sonrası gideceğimiz yemeğin heyecanındandır. Ben de en az sizin kadar heyecanlıyım çocuklar.
Şşt, çaktırmayın.
Ay, sergiyi çok merak ediyorum. Ne güzel bir eser değil mi? Büyük şehirlerde yaşayan insanın çevresini kuşatan kargaşayı anımsattı bana bu tablo.
Yok, olmuyor. Hangi açıdan bakarsam bakayım o dediklerini anımsatmıyor bana bu tablo.
Sanatsal bakış açısından baksaydın görürdün bence. Ama nerede?
<laughs> Büyük ressam Proto'nun resimleri bunlar mıymış? <laughs> Bana daha çok yanlışlıkla boya sıçramış gibi geldi.
Cidden çok komik bunlar Zeytin. Aynı resmi biz yapsak öğretmen bize kesin resimden düşük not verirdi.
Bence de, bence de.
Şşt, annemler duyacak. Sessiz ol lütfen.
Uf, peki peki.
<laughs> Ben Proto, ünlü ressam Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve muhteşem soyut tablolar resmederim.
Ay, ay, ay sayın sanatçı.
Aha, buyurun.
<laughs> Ay sizinle tanışmak ne büyük şeref.
Hı?
İnsan doğasının şehirlerde tıkılı kalmışlığını, karmaşık çaresizliğini eserlerinizde o kadar güzel yansıtıyorsunuz ki.
<laughs> Evet.
Sanatınız ve resimlerinize ailecek hayranız.
Tabii ki, aynen öyle.
Tabii tabii. Çaresiz tıkılmışlık. <laughs> Hayranız size.
Müthiş. Ailecek beğeniyoruz sizi.
Tablolarımın hepsi benim göz bebeklerim. Yaşamın içinde barındırdığı coşkunun, şehrin uyumsuz ve boğuk gürültüleriyle birleşmesiyle oluşan tezatı yansıtmaya çalıştığım eserlerim onlar. Tepeden bakan bakış açılarına tepkimin, öfkemin yansımaları onlar.
Zeytin, sessiz ol lütfen.
Göz bebeklerimin öfkesi. <laughs>
Ama en güzel resmimi şu odada saklıyorum. Az sonra şaheserimi herkese tanıtacağım.
En güzel tablosuna bak Limon. Birinci sınıfta yaptığım manzara resmi bile bundan iyiydi. <laughs>
Zeytin, inan ki ben de bu resimden hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ha? Zeytin, dikkat et. Aa, eyvah!
Tüh.
Ne yapacağız şimdi?
Telaş etme Limon.
Ha?
Proto'nun bu resmini yeniden yapmakta ne var? <laughs>
Doğru, yaparız.
Çatlak yumurtalar iş başında.
Ha? Ay. Ah, ah. Berbat etmişim resmi iyice. Limon, sakızı çekiyoruz. Üç dediğimde tamam mı?
Tamam, hazırım.
Üç. Na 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 na.
Aa, mahvolduk Zeytin.
Ta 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 tam. Ve şimdi de sıra özel bir odada sakladığım en özel tablomu tanıtmada. Buraya gelin, bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Yaklaşın, yaklaşın, yaklaşın.
Hadi gidelim artık. Hem bu tabloları gördük sayılır değil mi?
Bence de, bence de. Hem çok acıktık biz.
Evet evet.
Ay, ay çok merak ettim. Hadi gidip bakalım.
Ama niye ki?
Ben bile bu son tabloyu çok merak ettim çocuklar. Beş dakika daha sabredin.
Of.
Ay Proto'nun en ünlü tablosunu görmeden olmaz.
Aa, bu afişi de kim yırtmış böyle? Aman neyse, zaten gereksiz bir şeydi.
Ha? Afiş mi? E, yani yırttığımız tablo değil miymiş?
Değilmiş Limon. Ama düşünsene bir de gerçek tablo olsaydı yanmıştık.
Yaşasın!
Hanımlar beyler, karşınızda şaheserim. Şehrin ışıkları.
Aman Allah'ım, harika.
Şahane, harika.
Şahane, şahane.
Muhteşem.
Gerçekten de çok güzelmiş.
Tebrik ederim.
Evet evet müthiş. Gel Zeytin gidelim de öbür tablolara bir daha bakalım.
Hı?
Hı?
Ay bu mu yani?
Hmm.
Kardan adama değil, mardan adama benziyor.
Gıcık o ya.
Şuna bak, ne oldu ki?
Hı? Hı. Ay, çok şeker oldu.
Hı? Ezik, hiç de şeker değil.
Hı? Aa!
Kartopu savaşı, ateş! <laughs> Hop, hop. <laughs> Ay, hoppa. <laughs> Al bakalım.
Hı?
Hop, hoppa.
Aa!
İşte bir tane daha geliyor. Hop, ateş! <laughs> Ateş!
Aa!
<laughs> Hoppa!
Aa! Dikkat et, kardan adamıma gelmesin. Hı?
Hop, ateş! Ateş! <laughs> Hop, hoppa!
Ha?
Ay.
Ay, ne yaptınız? Mahvoldu. Kardan adamımı mahvettiniz.
Oy, pardon, benim hatam. <laughs>
Şey, bilerek olmadı. Özür dileriz.
Özür kabul edilmedi. Siz görürsünüz mardan adamınızı. Görürsünüz.
Sen üzülme kardan dostum. Ben seni hep koruyacağım. İyi ki yedek burun almışım. <laughs> Dım dım burnuna havuç koydum.
Hop, hop, hoppa. <laughs> Hey.
Çok tatlı kardan dostum.
<laughs> Of, sıkıldım dans etmekten. Hadi kartopu oynayalım.
Hayır, ben kardan adamımla dans edeceğim.
Ya ne kadar da önemliymiş bu kardan adam senin için. Nasılsa eriyecek.
Ben kardan adamımın erimesine asla müsaade etmeyeceğim. Benim arkadaşlıklarım mevsimlik değil. Benim arkadaşlıklarım ömür boyu.
Hey siz!
Ha? Ha?
Buraya bakın. Yuhuu!
Kardan adamı yakacak. Çabuk Zeytin, çabuk.
Ne çabuk çabuk.
Aa, aa, aa.
Oh, hey, Gıcıko geliyor. Ha? Ay, o, o. Siz görürsünüz, daha bitmedi. Mahvedeceğim o kardan adamı, mahvedeceğim. Mahvedeceğim.
Ha. Eyvah, hava kararıyor. Ya bu gece biz burada yokken gıcık o kardan adama bir şey yaparsa?
Hmm, madem bu kardan adam senin için önemli, biz de bunu önleriz.
Zin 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 zin. Ha? Şuna bak, üstünü örtmüşler, anlamayacağım sanki. Zin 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 zin.
Nihayet güneşli havalar geri geldi. Bu sabahtan itibaren hava sıcaklıkları bütün yurtta on derece birden artacaktır.
Ha? Ah. Ah.
Hafta içi sıcaklık.
Eyvah! Arkadaşım kardan adam. Zeytin, yardım et. Arkadaşım eriyor. Ah, ah, ah. Çabuk, çabuk.
Hop. Ey.
Ah, ah. Ha?
Hop.
Ah, ah, ah. Ah. Ha? Ah.
Ne yapıyorsunuz Limon?
Kardan adamımı eve getirdik anne.
Eve mi?
Ne yapayım anne? Eriyordu.
Kızım evde de erir. Hiç kardan adam eve sokulur mu? Hem nereye koydunuz onu? Hı?
Şey...
Aa! Çıkarın çabuk bunu buzdolabından.
Hı?
Leğen getirin hemen.
Hop. Al bakalım. Hop.
Ay. Hop.
Anne, acil bir şey yapmamız lazım. Arkadaşım eriyor.
Hayda, bu kardan adam ne arıyor içeride? Erir ki.
<laughs> Oh olsun, eridi işte.
Ne yapsaydık babiş? Kutuplara götüremeyeceğimize göre.
<laughs>
Hangisine daha çabuk gidecekse oraya yollayın. Ben buzdolabımı acil geri istiyorum.
Yolda fişi takmayı unutmazlar değil mi babiş?
Hiç merak etme.
Limon, Zeytin'le sen de leğendeki suyu boşaltın.
<laughs>
Evet, evet, evet. Kardan adamı erimiş işte. Bu da size ders olsun.
Sen öyle san.
Dünyanın en şirin kardan adamını yapmıştım. Birileri kıskançlıktan bozdu onu. Ama benim de intikamım acı oldu.
Ha? Zeytin, Zeytin koş. Kardan adamdan mail var.
Ne oldu?
Video yollamış.
Ay ne güzel, baksana şuna. <laughs>
Yeter! Canım arkadaşım. Sana da çok teşekkür ederim.